O seçme kararına sahip olabilmek. Yani günümüz dünyası evet daha trajik, daha zor ama daha verimsiz olduğu anlamında söylemiyorum bunu. Siz haklısınız. Şiir okuyamıyoruz. Ben başka bir zaman inşallah önümüzdeki ay şeyi konuşacağız. Kelimeler ve kaderi konuşacağız. Esra Yalazan'ın kitabını. O gün geldiğimde artık söz veriyorum. <laughs> Şiir okuruz. Bir de biraz daha eğer devam ederseniz önümüzdeki haftalarda belki daha örnekler üzerinden şiir çalışabiliriz. Ya da bir metin üzerinden çalışabiliriz. Bir tür workshop gibi. Yani ben yaptığım birkaç örneği de getirebilirim. Yani bir şiiri hangi aşamadan nereye getirdiğimi. Tabii bütün o kağıt tomarlarıyla gelirsem <laughs> aslında ne kadar büyük bir emekçi olduğumu görürsünüz. Çünkü hiçbir şey gerçekten emek harcamadan olmuyor.